Dünya Kadınlar Günü'nde Isparta Kadın Platformu üyeleri Vali Aydın Baruş'la bir araya geldi.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Valilik toplantı salonunda gerçekleştirilen buluşmada Vali Baruş konuklarının Kadınlar Günü'nü kutladı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Vali Aydın Baruş, Türk kadının günümüzde geldiği noktaya değinerek kadının toplumumuzdaki yerinin inkar edilemez olduğunu belirtti.
Gerçekten bugün şunu gururla söyleyebiliriz ki Türkiye'nin gelişmesinde, kalkınmasında ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmasında kadınlarımızın rolü vazgeçilmezdir. Kadın hayatın ta kendisidir. Kadın olmasaydı hayat olmaz. Çünkü çocuklarımızı dünyaya getiren, onları büyüten ve toplum içerisinde birer fert olarak var olmalarını sağlayan ana unsur kadınlardır. Yaşamının her safhasında her erkek bir kadına ihtiyaç duyar. Bu bazen anne olur, bazen eş olur. Eğer kadınların sabrı olmasaydı dünya tam bir savaş alanı haline gelirdi. Hayattaki en değerli varlığını kaybettiğinde, vatan ve millet uğruna şehit verdiğinde bağrına taş basandır. Türk toplumuna baktığımızda kadının rolünün inkar edilemez ve çok önemli olduğunu da yakinen görüyoruz. Büyük İstiklal Mücadelesini başardıktan sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kadının Türk toplumundaki bu rolünü çok iyi bilerek gereken reformları gerçekleştirmiş ve kadının ön planda yer alması, toplum içerisindeki rolünün arttırılması için tüm düzenlemeleri hayata geçirmiştir. Atatürk'ün şu sözü kadınların hayatımızdaki payını açıkça göstermektedir. Dünyada her şey kadının eseridir. Yani bundan gerekeni çıkarabilirsek, bu özdeyişten, bu sözden gerekeni çıkarabilirsek, bizler de kadınlara gerektiği değeri ve kıymeti toplum içerisinde verebiliriz. Atatürk'ün 1934 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkını vermesi, Türk kadınının dünya üzerinde örnek bir rol üstlenmesine vesile olmuştur. Biliyorsunuz ki yapılan yasal düzenlemeler çerçevesinde kadınların toplum içerisindeki rollerini daha olumlu hale getirmek ve ekonomik sosyal hayatta onların daha aktif rol almalarını sağlamak için çok ciddi düzenlemeler hayata geçirildi. Bugün kadınımız özellikle istihdam olanakları açısından birçok meslekte erkeklerin önüne geçti. Eğitim ve sağlığı bunların başında gösterebiliriz. Bu kadar reformlara, bu kadar düzenlemelere rağmen maalesef hala mağduriyete uğrayan kadınlarımız olduğunu görmek bizleri üzmektedir. Eğer kadınlarımıza karşı olumsuz davranışlar devam ederse bundan toplum olarak en büyük zararı da bizler göreceğimizi hiçbir zaman unutmayalım.
Çünkü kadının şiddet gördüğü, kadının mağduriyete uğradığı bir ailenin devam ettirilmesi maalesef mümkün olmamaktadır.
Ardından Vali Baruş kendisini ziyarete gelen kadınlarla bir süre sohbet ederek karşılıklı görüş alışverişinde bulundular.